Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kramponumu birazcık yırtacağız. Yanımda kardeşim var, adı Emir, benim adım da Yusuf. Şimdi yani ben bunu nasıl yırttıysam. Şimdi bunu parçalayacağız. Emir, sen de yardım et. Tabii ki de parçalanmayan bir şey. Ben bunu çok daha girerek yaptım da. Çok büyük açtım. Yani zaten annemden de izin aldığımı Emir yardım et. Onu. Oh! Arkadaşlar, kim istiyorsa ona verebilirim. Çok güzel, bakın Adidas. Şimdi o şuradaki taban. Bunu da <laughs> şimdi çok güzel bir ayakkabımız oldu. Ayakkabımız. Bu birazcık dövme vakti. Dövdük. Şimdi bunda sıra. Allah, telefon. Az az. Aa, elim vurdu. Elim bitti, neyse. Merhaba. Gelin. Şunun şeyine hızını bir izleyin. Onu avladını. Bir de bunu da parçalayacağız. Emir yardım et. Bir tarafını tut. Çekeceğiz. 3, 2, 1 çek. Neyse. Ver şunu da bırak bırak bırak. Emir'cim. Emir konuşmayı bilmediği için konuşmuyor. Hayır. Annemden izin aldım. Anneme göster. Kardeşimin 50 yıldır başardığı şey. Neyse, bunu böyle. Ama bunu ayağımıza geçiremiyoruz. Bu ayakkabım büyük geldi de. Büyük geldi, neyse. Ama bunu böyle dövebilirsiniz. Oğlun babaları tavsiye ediyorum. Oğlunuzu bununla çok güzel bir dayak atabilirsiniz. Birazcık dövme vakti de. Abicim şunu da yırtmam gerekiyor. Sonra bu bana ki o Oğlum 36 numarayı 40 46 yaptım lan. Leon abi bak. Şunu sana verebildim. 46 numara yaptım. Yine de 36'ymış, neyse. Oyunumuza devam. Aa, bunu çıkar. Bunun sesini. Aa. Uf, çok güzeldi. Şimdi böyle çıkarttık en sonunda. Böyle mis gibi oldu. Mis gibi kokuyor. Dokusu yumuşak, güzel, kötü. Ya ne alarsam var. Arkadaşlar güzelce bir dövdüm ben bunu video durdurup ama buna hiçbir şey olmuyor. Neyse böyle. Aa, acıtıyor sen. Şimdi bu son dakikalarda bunu birazcık böyle döveyim bununla. Kaç atış yaptım ama annesine. 2, 3, 4. Da 1, 2, 3, 4. 1. Ana. Bu değil ya bu. Diğer videoda kullanacağımız. Nerede lan? Ha. Buna da birazcık dövelim. Yani ellerim çok güzel. Neyse çıkamıyor. Bir de birazcık daha dövelim. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi be. Klamponun altını görmek isteyenlere çok güzel bir klampon turu. Artık bunu da çöpe atarken görüşürüz. Ama tabii durdurmayacağım da. İçine sıkıştım sıkıştım. Sıkıştım. Hadi gidiyoruz. Al şu top ve klamponu. Ama klamponu şuraya at. Klamponu şuraya at. Topu atma. Topu atma. Bu videodan sonra zaten bir tane daha video çıkacak. Birisi var. Birisi var. Al onu. Al koy. Akıllım benim be. Şuradan dolaşıp gideceğiz. Ama içi de dolu. Dolu dolu çiğ köfte. Dolu dolu çiğ köfte yeriz artık böyle.
Ama oğlum bak. Kamil'deki böyle düdük Necmi gibi böyle kocaman açılıyor da. Düdük gibi açılıyordu ama yine açılmadı. Benim direkt bunu nasıl açtım? Dün arkadaşımın, Deniz Ali diye arkadaşımın doğum günüydü. Onda maç yaptık. Topla bir tane topla kay, yani yürüyorken ayağım böyle sürtündüğü için ve bitti. Öyle sürtündüğü için benim de ayağım böyle açıldı, krampon. O yüzden de bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi seviyorum.